Merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım çok iyisinizdir. Bugün iki bin yirmi beş yılına özel bir tarot okuması yorumlayacağım sizler için. Şimdiden muhteşem, çok güzel bir iki bin yirmi beş yılı diliyor. Tüm beğenileriniz, tüm güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Ve ay ay bu bakımı sizlerle gerçekleştireceğim ki çok fazla karmaşa olmasın. Hangi ay hangi enerji daha aktif bunu görebilelim. Güneş yükselen ay burcu yengeç olanları iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? En doğru en gerçek sonuçları almaya, en doğru rehberliği sunmaya niyet ediyorum. Yengeç burçlarını Ocak ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını Şubat ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını Mart ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını Nisan ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını Mayıs ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını Haziran ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını Temmuz ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını Ağustos ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını Eylül ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını Ekim ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını Kasım ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını Aralık ayında neler bekliyor? Yengeç burçlarını iki bin yirmi beşte neler bekliyor? Yengeç burçları iki bin yirmi beşte ne yapıyor? Aşk, iş, sağlık, para, kariyer, makam, mevki ve diğer bilimum tüm konularda hangi aşamadalar? iki bin yirmi beş onlara ne getiriyor? iki bin yirmi beş yılında yengeç burçları neler yaşayacaklar, onları neler bekliyor? Yengeç burçları iki bin yirmi beş yılında nelerle karşılaşacaklar? Hangi şanslar, hangi fırsatlar, hangi talihli olaylar onları bekliyor? Yenilikler nelerdir? Hayatları hangi yöne gidiyor diye soruyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu kart daha kararken kendisini attı. Bu arkadaşlar sizin hayatınızda artık iki bin yirmi beşe girerken bazı şeyleri geride bırakmanızı, bazı kitaplar gerçekten hani açılmamak üzere hani rafa kaldırmak değil, baya baya, e, poşetleyebilirsiniz, sandıklara koyabilirsiniz, başkasına verirsiniz. Hani artık açmazsınız bir daha o defterleri. E, ya da daha önce yaptığınız, e, hiçbir hatayı artık yapmazsınız. Çünkü tabuta koyduğunuz şey artık onu geri çıkartmazsınız, çıkaramazsınız. Hiçbir manası yoktur. Açın. Ne var ki içinde? Hiçbir şey yok. Ve bir süre sonra size hitap etmemeye başlar bazı şeyler, bazı insanlar.
Bazı meslekler diyebilirim. O yüzden e, iki bin yirmi beşin, hani bu karta bakarak sadece söylüyorum, sizin için yenilik, değişim, dönüşüm, belki de biraz daha yenilenme yılı olarak gözüktüğünü söyleyebilirim. Çünkü bu kartın anlamı arkadaşlar, kapattığın defterleri bir daha bir daha hani açmazsın. Çünkü sana artık bir yerden sonra o kitaplar, o insanlar hitap etmez. Çok düşük kalıyordur artık yanında. Cansız kalıyordur. Sen cıvıl cıvılsın, o böyle duruyor. Hiç yani sen sana hitap etmiyor artık o insan, o yer, o kurum, o olaylar. Yani yenileniyorsun anlamında söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar şu iki kartın da anlamı tamamen yolculuk ve bu kart ayrıca birliktelik anlamı vardır. Şöyle söyleyeyim, evet gerçekten hayatınızı yeniden düzene sokmak için bir yolculuğa ya da yeni bir sürece girebilirsiniz. Yani Ocak ayı dedik, Bismillah dedik, hemen yeni bir şeyler yapmaya başlamışsınız maşallah. Hemen yeni yolculuklar, planlar, arkadaşlarla, çevrenizdeki insanlarla ay bir yerlere gidelim, gezelim, görelim, bunlar konuşulabilir. Veyahut da arkadaşlar şimdiden bir şeylerin temelini atıyorsunuz. Belki bilemiyorum, Temmuz, Ağustos'ta bir şeyler var ve siz bunun temelini, işte buraya diyelim para mı lazım? Burada başlarsınız para biriktirmeye. Burada bir başarı mı lazım? Şimdiden başlamışsınızdır çalışmalara. Çalışmalarınızın e, saatini, seviyesini, zorluk derecesini arttırmaya. Bunun gibi bir olayınız olabilir. Onun haricinde arkadaşlar şöyle de bir durum var. Gerçekten güçlü bir konum, makam, mevki elde edebilmek için hayatınızda, yanınızda olan insanları değiştirebilirsiniz demeyeyim ama onları da alıp yanına yeni insanlar ekleyebilirsiniz. Yükselmek adına. Böyle bir durum var ve aynı zamanda tabii ki çok fazla anlamı var bu kartın. Ay, dil öğrenme anlamı bile var. Hani onu söyleyeyim. Yeni hobilerle uğraşma. Çünkü dünyanıza yeni ülkeler katıyorsunuz gibi düşünün. Yeni şeyler katıyorsunuz. Ve hani topladığınızda siz belki birden fazla hobisi, birden fazla şeyi yeteneği olan, hem para kazanan, hem eğitimini tamamlamış, hem işte çocuk varsa çocuklarını okutmuş, meslek edindirmiş, hem işte çocuğu şöyle şöyle piyano çalıyor, çocuğu şöyle şöyle iyi, hem bunlar olsun hayatınızda, hem de evi, arabası, her şey olsun. Yani sizin için tam böyle bir dünya için hala eksiklikler var. Bunları demek ki tamamlamaya da çalışıyorsunuz sevgili arkadaşlar ki kendinize böyle bir hani makam, mevki, bir güç e, sahibesi, sahibi olabilin. Geliyorum Şubat ayına. Şubat ayında arkadaşlar almışsınız başarınızı, ilerliyorsunuz yalnız. Önceki hatalardan ders çıkarttığınız için bu sefer e, atınızın ayağını şuradaki küçücük de olsa o suya bastırmıyorsunuz. Belki zehirli, belki kötü, belki küçücük görünüyor ama çok dibe batıyor. At ayağını buradan bir soksa aşağı doğru gider yani. Ondan sonra o atı zaten kaldıramazsınız. Çok büyük sıkıntıya girersiniz. Daha önce demek ki siz bazı konularda çok başarılı giderken ilişkiniz çok iyi, işiniz çok iyi, eğitim çok iyi, bir şeyler çok iyi gidiyor ya da kilo veriyorsunuz, ameliyat olacaksınız, her şey çok iyi giderken Pat, bir anda bir şeyler bozulmuş yani. Sizden kaynaklı olmasına gerek yok. Başkası da sizin işinizi bozmuş olabilir. Şimdi arkadaşlar daha temkinli ilerlediğinizi söyleyebilirim. Bu temkinli ilerlediğiniz dönemde sevgili arkadaşlar bir iş sahibi olabilirsiniz. Yukarılara çıkabilirsiniz. Hem de çeşitli teklifler, evet bu şekilde kağıtlar, mektuplar, belki hani bir eve posta gelecek, hani böyle devletten bazen mahkeme kağıdı vesaire bir şeyler geliyor. Bunları bekliyorsanız ya da beklediğiniz başka belgeleriniz varsa bunlarla ilgili bir durumunuz olabilir. Gayet güzel. Bir de arkadaşlar bu tabii ki bir hani diploma tarzı bir olayınız olabilir. Sadece o şekilde değil, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın hani böyle verdiği sertifikalar var ya, onlar olabilir. O şekilde bir sertifikadır. Önemli bir sonuçtur. İşte belki bir şey bildiğinizi kanıtlayacağınız bir sınav olabilir. Elinize geçecek olan kağıt, hani sen iyi biliyorsun, sen bu işin ustasısın şeklinde yine olabilir. Ama benim daha çok ilgimi burası çekiyor sizler adına. Çünkü arkadaşlar elinizde bir başarı, hayır, ikinci kez asla bu oyuna gelmem. Bu sefer daha temkinli ilerliyorum. Aşk, iş fark etmeksizin böyle bir durum var. Burada arkadaşlar kupa ikilisi. Kupa ikilisi çok kaliteli, çok böyle net, çok güçlü, e, ikili ilişkileri anlatır, ikili anlaşmaları anlatır. E, kontratlar, aşk anlaşmaları, iş anlaşmaları, e, işe girme, aileyle sizin aranızda, işte sen şurayı kazanırsan, sen evlenirsen, sen şöyle yaparsan bu da benden sana hediye, sana bu da sözüm olsun e, şeklinde böyle karşılıklı bir anlaşma. Sadece aileyle değil, yani partnerle yapacağınız e, anlaşmalar, belki kardeşler arası hadi beraber anlaşalım da anne babamıza şöyle şöyle bir şey yapalım e, gibi hani güzel e, anlaşmalar içerisine de girebilirsiniz. Hadi diyeceksiniz ya benim bu anlaşmayı yapmam için e, işte önce para lazım, önce benim e, bir tembelliğim var, onun bir kırılması gerekiyor. Demek ki kırılıyor ki siz bu anlaşma işine giriyorsunuz. Yani buna gücünüz e, yetiyor arkadaşlar. Onun haricinde şuralara baktığım zaman özellikle e, verdiğiniz emekler arkadaşlar artık böyle e, tohumdan çiçeğe bir filizlenme dönemine geçebilir. Çünkü emek veriyorsunuz. Emeklerinizin de karşılığını aldığınız bir dönemdesiniz. Bu bir. İkincisi, şu anda neye çok emek veriyorsanız birileri sizi uyarabilir. Yani ders mi çalışıyorsunuz? Bununla alakalı bir şekilde eleştirel ama kötü eleştirel değil. Onu söyleyeyim çünkü burada hiç kötü kart yok. Bazı uyarılar alabilirsiniz. Yani bak ya çok çalışıyorsun ya çok az çalışıyorsun. Bu şekilde olabilir. Onun haricinde neye emek veriyorsunuz şu anda? Para mı biriktiriyorsunuz? Bak çok işte para biriktireceğim diye heves ettin. Evet çok güzel ama kendi ihtiyaçlarından kısıyorsun. Bak cimriliğe giriyor. Dikkat et.
de denilebilir. E hani para biriktirecektin, sen bu kadar az atarsan biriktiremezsin, biraz daha fazla biriktirmen lazım. Dur ben de yardım edeyim ama biriktir yani diye bir uyarı da alabilirsiniz. Yani bu kötü bir şey değil. Aynı zamanda soytarı e, arkadaşlar çok böyle güzel tazecik e, başlangıçlar yapmayı anlatır. Dediğim gibi burada emek verdiğiniz şey belki aşk niyetindesiniz. Belki para biriktiriyorsunuz, belki borsayla ilgileniyorsunuz, belki mahkemeniz var. Buralarla ilgili o kadar uğraşıyorsunuz ki bir şeylere belki uykusuz kalıyorsunuz. Bu yüzden belki ay biraz uyu yani, hani çok çalışıyorsun, çok emek veriyorsun, çok düşünüyorsun, bak hasta edeceksin kendini gibi bir uyarı da olabilir. Ama dediğim gibi benim ilgilendiğim kısım sizin çok emek verdiğiniz bir şeyle ilgili artık yani şükürler olsun nihayet sonuç alabiliyor olmanız. Ve Nisan ayı, denge ayı, her şey arkadaşlar olması gerektiği noktaya, olması gerektiği konuma geliyor. Yani siz şu anda belki de bulunduğunuz konumdan daha iyi konumda olabilirdim. Evet ve bunun için işte eğitiminiz yarım kaldıysa bunu tamamlamayı, ilişkiyi daha iyi hale getirmeyi, yani çok daha iyi bir ilişkide olabilirdim ya da daha iyi şartlarda olabilirdik diyorsanız evet bunları gerçekten hani yukarıya çıkarttığınız bir dönemdesiniz. Hem de denge arkadaşlar sizin hayatınızda gerçek bir uyumun bulunduğunu da söylüyor. Uyumlu bir iş, uyumlu bir eş. Belki önceki zamanlarda karar veremediniz. Ay ben ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Artık demek ki Nisan ayında bir şeylere karar veriyorsunuz. Aynı zamanda güneş yükselen ay burcu yay olanların kartı. Yay burçları sizi bazı konularda biraz endişelendirebilir. Hangi konuda? Güven konusunda. Soruyorum yengeç burçları, güneş yükselen ay burcu yay olup da güvenemediğiniz birisi var mıdır diyerekten. Çünkü bazı davranış ve hareketleri sizleri son zamanlarda demek ki endişelendiriyor. Yani son zamanlarda diyelim şu Ocak, Şubat, Mart, Mart iki bin yirmi dörtten gelen bir şüpheniz var ona karşı. Evet, şüphelerinizde birazcık haklı olduğunuzu söyleyebilirim. Ha bilemiyorum ne konuda şüphe duyuyorsunuz ya da derseniz bilmiyorum yani var mı yengeç burcu tanıdım. Yani olmayabilir ama yoksa dediğim gibi direkt olarak bu dengenizi bulmayla alakalı söylediğim hem endişeleriniz gider, dengelenir hem de e, güven duygunuz, kendinize duyduğunuz özgüveniniz, insanlara duyduğunuz güven bağı, bunlar tekrardan e, dengelenebilir, yerine gelebilir. Her türlü dengeyi bu arada sağlar. Yani sağlık açısından çok böyle inişler çıkışlar varsa bunları bile e, düzenler diyebilirim. Değnek konusu geldi. Değnek konusunda iki tane anlam var arkadaşlar. Yani özellikle iki anlam var. Birincisi pılınızı pırtınızı toplayıp gitmeye hazırlanıyorsunuz.
Yani o iş yerinden, o evden, o arkadaş grubundan ya uzaklaşıyorsunuz, başka bir şeye yöneliyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi de arkadaşlar şeyler yapıyorsunuz ama önünüzdeki şans ve fırsatları göremiyorsunuz. Yani bir şeye o kadar odaklanmışsınız ki diyelim para kazanmaya o kadar odaklandınız ki aşkı göremiyorsunuz ya da o kadar aşıksınız ki gözünüz başka hiçbir şey, hiçbir insanı görmüyor. Tek bir hedef belirlemişsiniz. O yüzden etrafınıza dahi bakmıyorsunuz. Yani bazı şansları ve fırsatları e, kaçırabileceğinizi ifade ediyor. Onun arkasından arkadaşlar bakın dışarıdaki ve yanlış insan geliyor. Hmm, bakın bu e, ne biliyor musunuz? Topladığım zaman şöyle bir şey e, getiriyor. Üçüncü kişileri çok getiriyor. Yani hayatınızda birisi varsa üçüncü bir kişi hayatınıza girmek isteyebilir ya da partnerinizin hayatına girmek isteyebilir. Siz de bunu görüp bakmadığınız için bir bakmışsınız bu insan sizin hayatınızın orta noktasına gelivermiş. Birincisi buna çok dikkat etmek gerekiyor. İkinci olarak da sevgili arkadaşlar şöyle bir durum, hani dedim ya birisinde ya göremiyorsunuz ya da arkadaşlar hani böyle bir toparlanma dönemine giriyorsunuz. Her şeyinizi topluyorsunuz, ediyorsunuz diyerekten. O açıdan da e, çok böyle dışarıda bir anda bir, bir iki aylık, bir iki haftalık tanıdığınız insanlara hemen güvenmeyin. Biraz bu konuda dikkatli olmak önemli. Yani herkes güvenilir diye e ben onu bir iki aydır tanıyorum, vallahi sanki on yıldır tanıyor gibiyim. Yani değil. O yüzden bakın belki daha burada tanışmadınız. Yani şu anda iki bin yirmi dörttesiniz ve daha tanışmadınız ama yıl içerisinde tanışabilirsiniz. Dikkat etmekte fayda var. Çünkü yanlış insan çıkıyor ve dışarıdaki insan yani çok da böyle iyi tanımadığınız birisi olduğunu ve bu kişinin e, size bir tık zarar verme ihtimalinden bahsediyor. Ya da dediğim gibi bu kişi, üçüncü kişi sizin işinize, eğitiminize, birçok şeyinize çok fazla karışan birisi, dikkat edin. Haziran ayı seçim ayı. Ne seçiyorsunuz? Okul mu seçiyorsunuz? İş mi seçiyorsunuz? Aşk mı seçiyorsunuz? Gideceğiniz şehri, ülkeyi, yeri mi seçiyorsunuz? Yani bir şeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Haziran ayı seçim ayı diyebilirim. Ve bu seçimle beraber arkadaşlar hane içi cıvıl cıvıl, gerçekten doğruyu seçiyorsunuz. Doğru insanı, doğru mesleği, doğru kararı veriyorsunuz. Hani işe başvuracağım, başvurmayacağım. Başvursanız da doğru karar, başvurmasanız da doğru karar. Hiç fark etmez ne yaptınız ama doğru kararı veriyorsunuz. Çünkü aile içindeki insanlar arkadaşlar sizi gerçekten çok yoğun bir şekilde destekliyor. İlla ki anne babadan oluşan, sev-, işte eşten, çocuklardan oluşan aile değil. Arkadaşlarınızla kurduğunuz dostluk açısından da çok fazla e, desteklendiğinizi söyleyebilirim. Yani Haziran ayında yaptığınız her şey çok çok doğru. Yani yeni yaşınızı alırken doğru bir davranış sergiliyorsunuz. Temmuz ayına geldiğimde, Temmuz ayında kazanç var arkadaşlar. Haziran ayında yaptığınız seçimler Ve bunun sonuçları demek ki sizin Temmuz ayınızı etkiliyor. Bu kadar hızlı yani sonuç almanız bilemiyorum. Çok hızlı karar veriliyor herhalde. Ya da çok hızlı bir şeyler mi açıklanıyor bilemedim. Ama Temmuz ayında hem maddi açıdan hem manevi açıdan çok kazançlı çıktığınızı söyleyebilirim. Biraz arkadaşlar gelen haberler sizi ay acaba oldu mu? Ay olmadı mı? Ay çok heyecanlıyım, ay çok endişeleniyorum. Acaba olacak mı olmayacak mı? Bununla ilgili e, sizin çok böyle evham yaptığınızı ya da hanedeki bir kişinin bir gündemi var. Onun için siz çok heyecanlanıyorsunuz. Yani diyelim çocuğunuzun işi var, anne babanın bir gündemi var. Onlar için belki çok çok heyecanlanıyorsunuz. Ama şunu söylüyor, hiç fark etmez, sen tamamen rahatsın, tamamen dinginsin, tamamen dengedesin, ahenklisin, uyumlusun. Hiçbir problem yok. Yani istediğin, beklediğin sonuçları, yani bir paraya mı satmak istiyorsun? Evet, o para civarı gelebilir. Ee, bir iş sonucu bekliyorum. Evet, olumlu bekliyorum yani hani sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum dediniz. Aile dedi ki aa ne kadar güzel, inşallah girersin, hadi bakalım hayırlısı olsun, bak çok doğru bir adım attın bu işti, aşktı, para konusuyla alakalı. Temmuz ayında aldığınız sonuçta aa evet e, olumlu sonuç aldım ya da istediğime yakın bir sonuç aldım, istediğimize yakın bir paraya sattık, yani sıkıntılı olmadı, gayet iyi, problem yok e, deyip hemen sonucunuzu hani böyle hızlı alabileceğiniz bir şeyler var. Ağustos ayına geldiğim zaman arkadaşlar maddi güzellikleri elinizde tutuyorsunuz. Yani işinizi, eğitiminizi, paranızı, kariyerinizi, yatırımlarınız, her şey sizin artık elinizde ve bunları biraz daha siz yönetmeye başlıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar böyle yaşça büyük, yani en azından karakteristik olarak olgun bir erkek sizin gözünüzü açabilir ve hem size maddi manevi açıdan yardım edebilir. Size hani teklifler, sadece evlilik teklifi değil, yani siz erkeksinizdir, bu kişi de erkek. E, haliyle size bir iş teklifinde ya madem şöyle bir şey yapmak istiyorsun, e hadi yapalım, ben de sana yardımcı olurum, işte bu da benim sana hediyem olsun gibisinden belki böyle bir hani e, fayda da sağlayabilir ve kendinizle ilgili bir şeyleri fark etmenizi sağlıyor. Yani işte sen bundan daha fazlasısın, işte sana niye laf söylemelerine izin veriyorsun, sen de onlara laf sok o zaman, şöyle yap böyle yap. Yani sizin gözünüzü e, açabilir, farkındalık seviyenizi e, arttırabilir. Geliyorum arkadaşlar Eylül ayına. Eylül ayı rakipleri kontrol etmeniz gereken bir ay. Ne oluyor bu? Maşallah kaç tane gelmiş. Şimdi arkadaşlar buraya baktığım zaman bir, gerçekten rekabet ayı diyebilirim. Ee, birincisi devlet ya da devlet memurları ile ilgili ya da devlete bağlı çalışan insanlarla, mesela avukat devlette çalışmıyordur ama devlete bağlı iş yapıyor. Doktor da aynı şekilde. Devlet memuru değildir ama devletin sisteminden sizin sağlığınıza bakıyor. İşte e, ilaçlar oradan dönüyor, oraya işleniyor. Yani bu alanlarda çalışan bir insan da yine olabilir. Bu kişiyle arkadaşlar sanki bu insanla alakalı bir rekabet olayı var.
E, diyelim bu sizin partneriniz, siz ona yaklaşabilecek insanları böyle kontrol ediyorsunuz gibi. Onun haricinde belki sizin istediğiniz şey gerçekten hani ucundan kıyısından bir şekilde devlete bağlı ya da gerçekten devletle alakalı bir iş ve siz bunu kovaladığınız için etrafınızdaki insanlar az çok sizin rakibiniz ve bunların hepsini kontrol altına almışsınız ve diyor ki evet her an çok güzel sonuçlar alabilirsin. Gerçekten buradaki gibi rengarenk bir hayatın olabilir. Kuşlar gibi böyle uçabilirsin. Hani uça uça gidebilirsin. Güzel bir sonuç alabilirsin ama o kafanda sürekli dönüp dolaşan geçmişteki olaylardan kurtulman gerekiyor. Bu Şubat ayında da söylemiştik ya arkadaşlar. Siz geçmişten artık ders almışsınız diyerekten ve e, Eylül ayında da zaten bunu söylüyor. Sen geçmişte bir şeyler yaşadın olabilir ama şimdi e, bundan ders alman ve an be an her an gelebilecek güzel sonuçlara da hazırlıklı ya da değişimlere hazırlıklı olman gerekiyor. Bak rakiplerin var, elemen gerekiyor. Bunları bir kontrol etmen gerekiyor. Ve hani e, artık geçmişte yaşama, geçmiş geçmiştir ve biz onu ne yaptık arkadaşlar? Tabuta kapattık onu, yani yolladık, yani mezara gönderdik artık oradan çıkartmanın ne size ne bir başkasına faydası yok. Geliyorum Ekim ayına. Ekim ayında arkadaşlar bir insanın sizin başarınızı kıskandığını, sizin aşkınızı kıskandığını, sizin başarılarınızı kıskandığını söyleyebilirim. Hani bütün bir ay bununla mı geçiyor? Valla Ekim ayı başarılarla dolu. Ee, ya da buradaki başarınız burada devam ettiriyor kendisini. Ekim ayında devam ettiriyor. Ve e, gerçekten bu kişinin kıskançlık krizlerini, ki aylık bakımda daha net görürüz, kıskançlık krizleri belki hane içerisinde olaya neden oluyor. E, ve genel olarak sabah kahvaltıda, akşam yemeğinde durduk bir anda hemen e, ondan konuşmaya başlayabilirsiniz. Bu kişinin kıskançlıklarını hani hem arkadaş ortamında hem aile ortamında hem başkalarıyla konuştuğunuz için e, haliyle ayınızı dolduruyor. Ve sadece o değil, dediğim gibi sizin başarınız ve aşkınızda konuşuluyor. Sizden bir şeyler çalmak istiyor. Yani mutluluğunuzu almak istiyor. Yani kimdir diye sorarsanız, yani ben buraya bakarak sadece bu kişinin hani kupa serisi olduğu için e, ya sizin gibi bir yengeç burcu ya akrep burcu ya balık burcu e, olduğunu söyleyebilirim. Ee, onun haricinde arkadaşlar e, şöyle bir bakıyorum. Bakın bazı konularda geç kalmışsınız ve bir an önce hani ben bu konuda e, dişil enerjimle tamamen inisiyatif alarak hareket etmeliyim ve daha önceden çok verimkardım, artık alıcı konumdayım dediğinizi söyleyebilirim. Yani çok siz emek vermişsiniz, artık siz bir şeylerin karşılığını, sonuçları sizler alıyorsunuz. Artı aşk hakkında gerçekten çok böyle esaslı, çok güzel bir e, yola, yolculuğa çıkabilirsiniz. Aşk konusunda birazcık sanki geç kaldığınızı mı hissediyorsunuz ya da sevdiğiniz şeyleri yapmak konusunda geç kaldığınızı düşünüyorsanız hiç geç kalmadınız. E, hala arkadaşlar bir şeyler yolculukta, yani buradaki gemiler yolunu bitirmiş değil. Hala siz de o işte eğitim konusunda geç kaldım, aşk konusunda geç kaldım, çocuk konusunda geç kaldım, şu konuda geç kaldım diyorsanız hayır.
Siz hemen bir an önce bir şeylere başlayıp o geç kaldığınız zamanları ya da birileri aldı yürüdü gitti, siz arkada kaldınız. Buraları hala telafi edebileceğiniz bir dönemdesiniz ve arkadaşlar buraya geliyorum. Aralık ayında inanılmaz büyük bir olay var. Yani beklenmeyen, açıklanamayacak bir para olayı var. Hani nereden geldi, ne yapıyor hiç sormayın. Demek ki herkese farklı yerlerden geliyor. Bazen diyorum ya işte bu maaş konusunda belki hani gelebilir diyerekten, bu açıklanamayan bir para olduğu için kiminize mirastan, kiminize burstan, bir, kiminize belki aile yardımıyla ya da başka bir şekilde e, bu para gelebilir. Ve arkadaşlar sizler gerçek başarıyı, bakın başınızda zaten defne yapraklarından yapılmış taçlar var. Bir şeyi çok güzel yönetmişsiniz. Etrafınızdaki insanlar destekleyenler olduğu kadar e, kıskananlar da var. Ve siz gerçek bir parayı, para akışını ve gerçek bir başarıyı, başarı yolunu tecrübe ediyorsunuz. Belki ilk paranızı alıyorsunuz. Belki çok iyi sonuçlar aldığınız için aileniz böyle bir şeylere, çevreniz bir şeylere böyle bir kutlamaya çalışabilir. Belki bebeğiniz oluyor. Bebek de bereketiyle geldiği için böyle bir mucizeyi belki ilk defa tecrübe ediyor olabilirsiniz. Bazı aylar nokta atışı olarak çok iyi ve çok güzel görünüyor. Doğru seçimler yaptığınız için, yılın başında da az çok doğru kararlar aldığınız için ilerleyen aylarda hem insan hem çevre hem de hani bir şeylerin yönetimi konusunda çok rahat ediyorsunuz. Benim söyleyeceklerim böyle arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.